Dur ona ilaç katayım dur. İç iç. Oh yarasın tostum. <laughs> Wow, gizli bir yere gidiyoruz ha. Şuraya bak Mustafa. Bayağı gizli bölge. Altta bir şey var. Ne var orada? Bıyıklı karanlık bıyıklı hayalet mi? Gidiyorum ha. Abi. Abi ben şey için gelmiştim. Çınar Sokak 75 numarayı arıyorum. O yüzden geldim. Yanlış yerde miyim?
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni Hello Neighbor Bot bölümümüze hoş geldiniz. Evet. Neredeyim ben? Burası neresi lan? Ha bura benim evim. Tamam. Hemen çıkıyorum ve bıyıklının evine bir bakıyorum. Güzel. Oo güzel. Saatli ev. Mavi saatli bıyıklı evi. Şuraya bir de bıyık çizseymiş var ya bak. Ben koyayım mı onun yerine? Tam şu ortaya bir tane bıyık. Sağa sola birer göz. 10 numara oldu. Beğendim. Hadi başlayalım. Bıyıklıcım. Dostum nasılsın? Bıyıklı. Buradayım. Dostum buradayım. Dostum. Allah Allah. Oğlum buradayım lan. Vallahi buradayım. Yok muyum lan ben? Varım. Aa. Bıyıklı küstük mü lan? Oğlum bak küstüysen barışalım. Lütfen. Dur ona ilaç katayım dur. İç iç. Oh yarasın tostum. <laughs> Oğlum ilaçlıydı ilaçlı. İlaç kattım bak sarardı. Şişe ilaçlıydı, uyuyacaksın şimdi bak. Hımı etme oğlum, uyusana. İlaç kattım. Hadi hadi yatağa. Hadi bakayım. Hadi kalk yerinde yat. Orada yatma. Üşürsün hadi, üstüne bir şey örteyim mi? Adam yatmıyor, koş yürüyor. Neler? Vay çekme oğlum. Şşt, bıyıklı. Oğlum ilaçlı şey işte, adam yürüyüşe geçti ya. Oğlum ilaç içirdim, gitsene yatsana. Acaba yatağı nerede? Neyse dur sen yatana kadar ben şuralara bir bakayım. İlacı verdik adama ama bilmiyorum hani etkisi geç mi oluyor, ne oluyor? Bu ne abi, kafam kadar panoya şey resim ya, ne işe varsa Allah'ım ya. Tövbe tövbe. Bıyıklı var ya, bir dengesiz ha. Üst kattayım ha, uyuyunca haber ver. Gelirim. Sana ninni falan söylerim. Yani ninni okursam galiba mutlu olabilirsin gibi geliyor bana. Olabilir, olmayabilir. Yani ninniyi sevmiyor olabilir mi bıyıklı? Belki de sevmiyordur. Aha tabanca. Ha! Çekil bakalım gözümün önünden. Tabancanı buldum. Ve kürek. Nereye eşeceksek? Bir yere eşeceğiz demek. Yani küreği bulduysak eşecek bir yerlerde vardır. Bıyıklı altta geziyorsun ama bak beni görmemen beni çok üzdü.
Oha, mıknatıs. Abi evdeki tüm materyalleri buldum şu an. Daha 5 dakika olmadı lan. Pardon, 1 dakika olmadı. Bıyıklı hı mı etme. Demin yanındaydım, gözümün ucuna bile bakmadın ya. Altta hı mı edip duruyorsun ama hiç. Adam bir bakar ya. Bulgur geldi der, bir selam ver. Pilavım oğlum ben. Bunun içinde bir şey var mı? Var mı lan? Camlardan bir şey görünüyor mu? İçinde alacağımız önemli bir şey vardır belki diye düşündüm ama yok galiba. Yine de anahtarını bulursam kullanırım. Tamam. Burayı hallettik. Burada bir şey yok. Ayıcık. Oğlum ayıcık niye şaşı şekilde bakıyor ya? Ayıcığı düzgün yapsanız abi. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Şurada bir tane saat var. Oğlum şu kararıyor ya, sinir oluyorum ya. Sürekli ışığa dönünce diğer tarafa baktığımızda kararıyor ya. Şuralara bir bakalım. Buna da vana mı lazım? Vana da bulabiliriz demek ki. Hah, bir yer bulduk. Hadi bakalım. Ne var abi burada? Boş. Hiçbir şey yok. Vay. Yukarı çıkmaya devam. Buradan nereye gidiyoruz? Aa, gizli bölme. Vay canına, çok güzelmiş. Bıyıklı, tuttum seni. Dostum, beğendim. Bu arada Mustafa geldi arkadaşlar. Evet, videonun kaçıncı dakikasındayım bilmiyorum ama yorumlara şimdi like atıp kaçıncı dakikasında olduğunu yazın. Mustafa geldi, Mustafa ile devam edeceğiz. Yan yana devam ediyoruz.
Baba mavi anahtar gizli bölgede.
Evet aynen, gizli bölgeyi yeni buldum. Sen yoktun, şimdi buldum. Bu arada Mustafa biliyor musun? Bıyıklı bizi sevmiyor. Göstereyim mi?
Niye?
Bak. Bıyıklı. Bıyıklı.
Baba kenarda dev televizyon mu gördün?
<laughs> Aynen, bıyıklı büyütmüş işi baksana. 70 ekran televizyon almış eve. Bayağı büyük. Bak bıyıklı bizi görmüyor bak şimdi. Bak bunu açmış, buraya bırakmış. Ne yapıyor? Ders mi çalışıyor şurada? Oğlum bak, televizyon izleyeni beynini çürüteceksin. Her taraftaki televizyonlar açık.
Allah Allah.
Nerede bu Mustafa? Ha, üst kata çıkmış pardon.
Evet.
Bakın şimdi hop. Mustafa bilmiyor arkadaşlar, yeni geldiği için. Bıyıklı bizi yakalayamıyor bak. Buradayım. Bıyıklı buradayım.
Aa, elinde yeşil süt var.
Aynen. Demin sütüne yeşil süt kattım. Pardon, sütüne ilaç kattım ama hiçbir işe yaramadı. Neyse.
Niye içmedi?
İçti mi onu da bilmiyorum ki. En son buradaydık. Şu tarafa gittik. Sonra şuradan doğru gittik şöyle. Oradan tamam. Şimdi şu yukarı tarafta ne var bir bakalım. Ha, mavi anahtarımız var mı? Yok. Elimizde ne var? Buraya bir kart lazım. Bir mavi anahtar, bir de levye. Ama elimizde hiçbiri yok şu an. Küreğimiz falan var. Alt tarafta bir yerleri kazacak olabiliriz. Şöyle bir gidelim.
Evet, şu çekmeceye bak. Ah tamam, İngiliz anahtarı hiçbir işe yaramıyor. Yani orada İngiliz anahtarıyla alakalı bir şey olduğunu hatırlamıyorum ben ama devam edelim. Neyse buluruz yani.
Abi eve bak.
Sonuçta hop hop şöyle her yere bakmamız lazım. Şuradan dışarı çıksak burada ne vardı? Buraya ilk kez geldiğimiz için ne oldu? Şuradan aynen geri dönüyoruz. Ya bıyıklı da bizi yakalayamadığı için aslında çok da eğlenceli olmuyor şu anlık ama bir koştursaydı peşimizden az da olsa. Hah, şurada kart var.
Etrafta mavi duvarlar var.
Her taraf mavi duvar, evet. Ama mavi anahtarı henüz bulamadım. O yüzden aramaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şöyle tabelalara bir fırlatalım şunu ya. Yani bir ihtimal belki tabelalardan bir tanesi bir yerin kapısını açabilir. Şöyle tüm tabelalara
Ya da arkasına bıyıklı bir tane kutu açıp bir tane anahtar koymuş.
yani aynen o da olabilir. O yüzden önce tüm tabelaları böyle bir aşağı indirelim derken bir şey olmadı, tamam. Burada var mı? Tablo mablo var mı?
Bak gerçekten de bıyıklı artık televizyona bakmıyor. Bilgisayara bakıyor artık.
Ya kendine artık bir bilgisayar alsın bıyıklı ya. Kötü kötü televizyonda kaşı gözü dönüyor orada. Bıyıklı. Oğlum ediyorsun ama bak. Hiçbir şey bulamadık biz hala. Şurada bir şey var mı?
Ha bak şu Ghost falan olsaydı oyunu rahatça oynardı.
Yani rahat değil aslında, gizemlerini çözmemiz lazım. Önemli olan rahatlık değil ama burada da bir şey yok. Şurada da yok. Ah, kartı bulduk.
Oyunda
Şimdi mıknatısı şuraya at. Bunu sonra, pardon, İngiliz anahtarını at. Neyse ikisini de at. Çok da önemli değil. Gidip şu kartı açalım. Ha bir dakika, dışarıda da kart var. Bu burayı mı açıyor? Hemen bakalım. Şu kart burayı mı açıyor? Hayır. Tamam, demek ki yukarıyı açıyor. Yukarıya gidelim. Hop. Şuradan şöyle. Neredeydi? Bıyıklı bir çekil ya. Bir rahat bırak. Yakalamıyorsun bari bir rahat bırak ya. Allah Allah. Dın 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 sesler. Başka hiçbir şey yok. Hah, kart burayı açıyor büyük ihtimal değil mi? Tamam, burayı hallettik abi. O zaman mavi anahtarla levyeye ihtiyacım var. Bura nereye gidiyor?
iki tane
Vay, bayağı yukarıdayız. Üst katta. Ha, mavi anahtar şurada. O yüzden levyeyi bulmamız lazım bizim. Bıyıklı. Levye nerede levye? Levye. Oha, adam ne çarptı lan bana öyle. Bak bak nasıl atıyor beni bak. Bak görüyor musun?
yumruk atıyor.
Kime vuruyorsun lan? Terbiyesiz. Bir rahat bırak. Yakalamadığın adamı niye iteliyorsun? Bizi iteleme. Şuradan devam ediyoruz. Buraya baktık. Geç. Buralara da baktık. Şuradayız. Abi şu ışıklar yüzünden ekranın kararması çok gıcık ya. İnanılmaz iğrenç bir şey ya. Buraya da baktık biz. Şu arkadan bir yere gidiliyor mu? Hop.
O balkona zaten az önce gitmiştik. Şuralara bakmadık galiba.
Aşağı.
Evet tamam, buraya bakmadık değil mi? Doğru. Hemen buralara bakalım. Burada bir şey yok. Temiz. Burada tuvalet var. Bu tuvalet mi ya? Allah Allah. İlginç.
Allah Allah.
Yani hiç tuvalete benzemiyor ama tuvalet yani. Bıyıklının ilginç işleri işte. Yapacak bir şey yok.
Bak sence levye nerededir?
Vallahi hiç bilmiyorum ya. Bence bagajda da bagaj anahtarı da yok ortalıklarda. Yani bagajda olma ihtimali çok yüksek levyenin ama bagaj anahtarını hiçbir yerde bulamadım ben.
Var.
Yani sen gelmeden de bulamamıştım yani. Bıyıklı. Levye nerede? Bıyıklı burada bir yerde uyuyor. Bıyıklının üstünde anahtar var mı? Evet.
Abi bunun üstünde zıplayalım, göbeğe çıksın.
Allah üstüne atlayınca bizi geri fırlatıyor ya. Bıyıklı bugün bir bozuk. Bir sıkıntılı.
Bozuk
Aynen şuraya baktım mı ben?
Bakmadım.
Bak. Bıyıklıcım bak evi alt üst ettik. Hala bir şey bulamıyorum ya. Şu bagaj anahtarı nerede ya?
Abi kendi evine baktın mı?
Kendi evimde niye olsun ki ama?
Ne de? Bak işte.
Ama ora benim evim.
Oh, baba!
Ne?
Baksana büyük küçük televizyon, bir dev televizyon.
Yani bıyıklı bence bir tuhaf yani. Şu televizyonu niye yaptığını anlamıyorum. Ya da niye aldı?
Abi
Burada bir şey bulamıyoruz. Dışarı mı çıksak? Ne yapsak?
evinize yapalım.
Kendi evimizde ne yapacağız? Bak şu çatıda bir şey var ama çatıya da çıkmanın yolu yok. Şuraya gidemedik. Buraya gittik. Benim evde ne olabilir? Şuraya bakalım mı? Tamam, bunda bir şey yok. Burada da yok. Bizim eve mi girelim?
Hı?
Bizim evde... Abi ne dağınık adammışım. Burayı ne yapmışım böyle ya? Allah Allah.
Oha!
Burada da minik ev var. İlginç.
Allah Allah.
Bu kapımız kilitli. O kapıyı arkadan girebiliyor muyuz?
Geliyor.
Ha, oğlum kendi kapımı kilitleyip arkasına şey koymuşum. Çok saçma. Ha bura bıyıklının eski evi. Aa gerçekten. Mustafa bura bıyıklının eski evi değil mi?
Gerçekten.
Aynen bak bura bıyıklının eski evi ya. Ben onun evine çökmüşüm bayağı. Baksana buranın... Bir dakika şu taraftaki kapılara giremiyor muyuz? Giriyoruz. Girelim. Girdik. Bıyıklı.
Abi dıştan bakalım mı eve?
Burada da bir gizli bir yer var sanki ya. Bir dakika şu taraftan gidelim. Oğlum çık.
Abi Bak gerçekten de bu bıyıklının eski evi.
Vay şuraya bak ya. Aynen burası eski ev bıyıklının. Ama içeride hiçbir şey yok. Böyle büyük dolap.
Bu ne be?
İçine girebiliyor muyuz? Hayır.
Büyük dolap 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 büyük dolap dolap.
Allah Allah. Levye bir de burada çıkıyormuş şimdi. Yok burada bir şey yok. Üst kata bakalım. Bıyıklı bence evini bana satmış.
Doğru ya.
Debug room enter at your own risk.
Doğru da. Bak anneni çağıralım mı?
İngilizce biliyor diye mi?
Hı hı.
Galiba diyor bu odaya girme diyor. Yani ya da gir diyor. Korktum, gireyim mi?
Gir.
Bu ne lan?
Lan!
Tüm malzemeler burada.
Yok.
Karşıdaki evi açmamız gereken her şey burada ya.
Levye? Mantar tabancası mı?
Kürek falan.
Vay burada mantar tabancası bile var.
Mavi anahtar. Bu. Kart.
Bak mantar tabancası diyor.
Allah Allah gidiyorum ha.
Bak burada mantar tabancası da var.
O burada dursun. Onu sevmedim. Şimdi merak ettiğim şey bunlar bu işi çözecek mi?
Yok ya.
Şu an aldığımız malzemeler. Halbuki biz levyeyi başka bir yerden almamız gerekiyordu ama levyeyi bulamadık derken bizim evde senin dediğin gibi işi çözdük. Mustafa senin 15. hissin falan mı var? 100. hislerin. 15 bininci his. Aa! Bunu geç. Levye. Yuh. Abi bu da işe yarıyor. Kapı da açıldı. Ne diyor bu? Bilmem ne final game diyor.
Üçüncü oda diyor.
Teşekkür ederiz diyor pre-alpha oynadığın için. Yukarı git diyor. Gidelim. Tabi öyle bir şey demiyor. Uydurdum. Şuradan devam edelim bakalım. Şimdi ne yapacağız? Wow, gizli bir yere gidiyoruz ha. Şuraya bak Mustafa.
Gizli bölge.
Bayağı gizli bölge. Altta bir şey var. Ne var orada?
Karanlık hayalet mi o?
Bıyıklı, karanlık bıyıklı hayalet mi? Gidiyorum ha. Bıyıklı gizli odanı buldum dostum.
Baba sonumuz geldi.
Abi. Abi ben şey için gelmiştim.
Ha.
Çınar Sokak 75 numarayı arıyorum. O yüzden geldim. Yanlış yerde miyim?
Baba.
Mustafa bunlar ne?
Karanlık hayaletler.
Allah kahretsin. Bunlar bize saldırır ha.
Baba sonumuz geldi.
Gitsek mi lan buradan?
Gidelim.
Abi şeker var mı şeker? Evde şeker kalmadı da.
Tamam. Yok anladım. Tamam dur. Hayır. Hayır durun. Oğlum ne yapıyorsunuz? Beni kendinize çekmeyin. Dur. Hiçbir şey olmuyor ki. Kendim yaptım. Kimse beni kimseye çekmiyordu.
Ah, hepsi öldü.
Oğlum ne oluyor? Böyle mi olacağız? Şşt. Bıyıklı. Burada kaldık lan. Bebeği kurtaralım dur.
Kaldık.
Burada kaldık. Bıyıklı bebeği kurtardım bıyıklı.
Abi kurs açılıyor mu denesene.
Allah ghost açılmıyor da biz de burada kaldık galiba. Evet arkadaşlar bu videonun da bu şekilde galiba sonuna geldik. Çünkü buradan bir çıkış bulamadık. Biraz hayaletler bilmem neler falan derken
Baba baştan başka şey oldu.
baştan başlayamayız, o kadar oynadık ama.
Alttaki gizli bölgeyi yapamadı.
Yapacak bir şey yok. Burada kaldık. Evet burada da bitirdik oyunu. Evet. Bir Hello Neighbor videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Biraz bug'lı bir oyun ya da ne bileyim o anahtarlı falan hediye etti bize galiba. Kendi evimizde bulduk. Tuhaf bir şeydi bu. İlk kez görüyorum böyle bir şey ama neyse bir şekilde bu videoyu da bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.